Arkadaşlar, e, yarın için böyle hızlıca hemen bir e, tahmin videosu yüklemek istedim açıkçası. Bir kere zaten biliyorsunuz atomun kuantum modeli kesin banko geliyor arkadaşlar. Kuantum modeli. E, bunun haricinde gazlardan su üstünde toplanma muhtemelen gelecek. Buhar basıncı geldi bugün biliyorsunuz. E, su üstünde toplanma ve difüzyon arkadaşlar. Difüzyon hızıyla ilgili soru mutlaka gelecek. Ee, sonra koligatif özelliklerden kesin gelecek. Koligatif, e, kaynama noktası yükselmesi ya da donma noktası düşmesi gibi. Arkadaşlar e, enerjiden muhtemelen Hess yasası karşımıza çıkacak. Hess yasası. E, hızdan deney tabloları ve bu tablolardaki verileri kullanarak çeşitli işte K değerlerini falan bulma gibi e, sorular gelebilir. K Ç Ç'den e, şöyle bir soru bekliyorum aslında. E, K Ç Ç yani çözünürlük dengesine etki eden faktörlerden gelecek yorum sorusu gibi geliyor bana. Ondan sonra e, asit bazdan titrasyon banko zaten biliyorsunuz her yıl illaki geliyor titrasyon. Ve yine asit bazdan bir soru daha gelebilir gençler. <clears throat> Ama gelmeyebilir yani bu muallak. Ee, elektrokimyadan bir pil sorusu mutlaka, bir de elektroliz sorusu mutlaka gelecek. Organikten de şöyle sorular bekliyorum arkadaşlar. Organik. Bir tane adlandırma gelecek kesin. Adlandırma. Ee, diğer iki tane soruyu muhtemelen şöyle soracaklar. Yani bir tanesini hidrokarbonlardan, bir tanesini de fonksiyonel gruplardan soracaklar. E, fakat bunlar biraz e, ayrıntılı olabilir. Şimdi tahminlerime göre size e, sorular yazıp onları çözmeye çalışacağım arkadaşlar. E, umarım bir işimize yarar son anda. Şöyle bir soru gelebilir. Bunu şimdi kendim yazdım. E, bu arada kusura bakmayın, hani evde olmadığım için e, ancak telefondan böyle bir çalışma yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar üç tane böyle bileşik verecek gibi geliyor bana hidrokarbon. Bu hidrokarbonlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır gibi bir e, soru. İkinci bileşiğe H iki katılmasıyla birinci bileşik oluşur. İkinci bileşik biliyorsunuz bir alken. Hidrojen kattığımızda şu bağlar açılıyor ve hidrojenler buralara bağlanıyordu arkadaşlar. Doğal olarak ne oluşacak? C H üç, C H üç, yani gerçekten birinci bileşik oluşur.
İkinci bileşik cis-trans izomeri gösterir demiş. Kendisi bir alken arkadaşlar. C H iki C H iki ama e, cis-trans izomeri nasıl gösteriyordu? Eğer ki eğer e, bu karbonlara bağlanan gruplar aynıysa, bakın şu ve şu aynıysa, tamam mı? Cis-trans göstermez. Çünkü bunların yerinin değişmesi, uzayda yerinin değişmesi bu yapının e, geometrisini bozmaz. O yüzden e, polarlığını bozmaz yani. O yüzden cis-trans göstermez. Yani cis-trans gösterip göstermediğini anlamak için şuna bakın lütfen. E, herhangi bir karbona, yani buna ya da buna fark etmez. E, şu bileşiğe, şey karbona ya da şu karbona bağlanan gruplar aynıysa zaten direkt cis-trans yoktur diyebilirsiniz. Farklı olması lazım arkadaşlar. Şunların kendi aralarında farklı olması gerekiyor. Üçüncü bileşik Fehling'le tepkime vererek kırmızı çökelek oluşturur demiş. Üçüncü bileşik bir uç alkin arkadaşlar ve uç alkinler gerçekten Fehling'le reaksiyona girdiğinde şuradaki hidrojenlerle Fehling'deki bakır yer değiştirir ve oluşan bileşik çöker kırmızı renkte. Birinci bileşik ultraviyole katalizörlüğünde, yani güneş ışığı katalizörlüğünde klorla yer değiştirme tepkimesi verir. Arkadaşlar birinci bileşik bir alkan ve alkanlar gerçekten güneş ışığı katalizörlüğünde halojenlerle yer değiştirme tepkimesi verirler. Üçüncü bileşiğin yaygın adı asetilendir. Yine bunun içinde küçük bir adlandırma gelebilir. Yaygın adı da gerçekten etin arkadaşlar. Normalde sistematik adı etindir. Fakat özel adı, yani yaygın adı asetilendir. Bu da doğru. Yani böyle hepsini bir e, özet şeklinde e, bilgilerle sorabilirler gençler. Böyle bir soru gelebilir. Evet gençler, bu da fonksiyonel gruplarla ilgili de yine böyle özet niteliğinde bir soru gelebilir. Şimdi iki tane gördüğünüz üzere fonksiyonel grubu olan e, bileşiğimiz var. Birinci bileşiğimiz bir alkol arkadaşlar, etil alkol. İkinci bileşiğimiz de asetik asit, yani etanoik asit. Normalde sistematik adı asetik asit. Şimdi bu bileşikler için üç tane yargı vermiş gençler. <clears throat> Pardon. Şimdi e, burada e, bu bileşiklerle ilgili sorular sormuş. Birinci bileşiğin iki basamak yükseltgenmesiyle ikinci bileşik oluşur. Burada arkadaşlar şöyle bir kodlamamız vardı, hatırlıyor musunuz? Kap kese diye. Unutmayın onu, kap kese önemli. Şimdi e, primer alkoller bir basamak yükseltgendiğinde aldehitleri oluşturuyordu. Bak yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru. Aldehitler de bir basamak yükseltgendiğinde karboksilli asitleri oluşturuyorlardı. Şimdi yani sonuçta primer alkoller iki basamak yükseltgenip karboksilli asitleri oluşturuyorlar. Ee, çocuklar bu bir primer alkol. Bu primer alkol, etanol. Ee, bunun iki basamak yükseltgenmesiyle de karboksilli asit oluşur. Gerçekten bakın iki karbonlu alkol ya. İki karbonlu karboksilli asit oluşacak. O zaman birinci yargı doğru.
Birinci bileşiğin bir basamak yükseltgenmesiyle oluşan bileşik. Bakın birinci bileşik bir basamak yükseltgendiğinde ne oluşuyor? Aldehit. Aldehitler de arkadaşlar Fehling ve Tollens'le reaksiyona girerler. Ve Tollens'le reaksiyona girdiklerinde gümüş aynası oluştururlar arkadaşlar. Gümüş aynası. O da öyle demiş galiba. Gümüş aynası oluşturur. Doğru. Ee, şu muhtemelen bu esterleşme olayı gelecek arkadaşlar. Esterleşme. Ee, buna bir tekrar bakın eğer bilmiyorsanız. Kimle kim birleştiğinde ester oluşur. Birinci bileşik ve ikinci bileşiğin tepkimesine esterleşme tepkimesi denir. Çocuklar birinci bileşik alkol, ikinci bileşik karboksil asit. Gerçekten alkoller ve karboksil asitler reaksiyona girerler ve ester oluştururlar arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Üçü de doğru gençler. Bu da doğru. Unutmayın bakın şu esterleşme tepkimesi çok önemli, tamam mı? Alkollerle karboksil asitler birleşip esterleri oluştururlar. Evet gençler, açıkçası böyle bir çözünürlük dengesi sorusu da bekliyorum. Çözünürlük dengesini etki eden faktörler. Şimdi şöyle bir sistem var. Dengede olan bir sistem. Bu dengedeki sisteme e, dipteki katı, şurada katı var görüyorsunuz. Bitmeyecek şekilde <coughs> su ekleniyor arkadaşlar. Su eklenirse ne olur? Onu bir inceleyelim. Şimdi su eklenirse gençler bu A G ve C L iyonlarının derişimi azalır. Bunlar azalınca denge bunları arttırmak amacıyla sağa kayar ve bunlar tekrar artar. Şimdi normalde dengede e, biz diyorduk ki tekrar eski hallerine gelmezler. Yani etki büyüktür tepki diyorduk ama burada arkadaşlar K Ç Ç biliyorsunuz gümüş iyonlarının derişimiyle klor iyonlarının derişiminin karesi. Bunun değişmemesi için, neden bunun değişmemesi için diyorum? Çünkü koca K sadece neyle değişiyordu? Sıcaklıkla değişiyordu, tamam mı? E, koca K aynı sıcaklıkta ekliyoruz. Bu arada tabii soru onu yazar. <laughs> Tamam mı? Ben e, aceleyle yazdığım için yazmadım. Aynı sıcaklıkta su ekleniyor. Şimdi e, koca K sadece sıcaklıkla değiştiği için değişmemesi lazım. O zaman bunların da değişmemesi lazım. Yani ne olacak biliyor musunuz? Bu e, A G ve C L birdenbire azalacak ama tekrar artıp eski hallerine gelecekler arkadaşlar. Fakat sonuçta denge çözünme lehine kaymış olacak. Yani sağa kaymış olacak. Yani bir miktar daha katı çözünecek arkadaşlar. Mutlaka çözünecek. Ama aynı oranda artacak. Yani hani molar derişimi eşittir M bölü V ya. Çözünen de hacim de aynı oranda artacak ve molar derişimler değişmeyecek. Şimdi çözünen A G ve C L mol sayısı artar. Bakın mol artar arkadaşlar. Mol sayısı dikkat et. Bu artar ama derişim değişmez. Çözünürlük sadece C O Ps'a bağlı. C O P S unutma, tamam mı? Cins, ortak iyon, basınç ve sıcaklık, çözünürlük bunlara bağlı.
Ee, bunlar değişmediği için çözünürlük değişmez. Bu yalan gitti. Denge çözünme lehine kayar. Evet, gerçekten sağ kayar. Doğru. Çözünürlük çarpımı dediği şey K Ç Ç arkadaşlar. K Ç Ç sadece sıcaklıkla değişir. O yüzden bu yanlış bir ifade. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey çözünürlüğün değişmediği, K Ç Ç'nin değişmediği ama çözünen maddenin mol sayısının yani N'in arttığı arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edin. Şimdi gazlarla ilgili de şöyle bir soru gelebilir. Difüzyon gelebilir arkadaşlar. E, difüzyon hızlarını nasıl oranlıyorduk biz? X O iki gazının hızının mesela C H dördün hızına oranı aynı sıcaklıktalar. Tabii yine soru onu söyleyecek bize. Tabii aynı sıcaklıkta olmayabilirler. Belki farklı sıcaklıklar verebilir. Ee, çocuklar e, hızlar karekök içerisinde sıcaklıklarla doğru orantılı. Fakat molekül kütleleriyle ters orantılıdır. O yüzden molekül kütlelerini çapraza yazıyoruz. Tamam mı? Ee, ama sıcaklıkları direkt karşılarına yazıyoruz. Doğru orantılı oldukları için. Şimdi bu soru aynı sıcaklıkta olsunlar. Yani ikisi de T derecede olsun. Ama dediğim gibi sıcaklıkları farklı verebilir. Burada yerine yazarsınız. Ee, şimdi burada X O ikinin molekül ağırlığı ve C H dördün molekül ağırlığını biliyoruz. Kaç vermiş? on altı bölü X O ikinin molekül ağırlığını bilmiyoruz. Ee, şimdi eğer hızlarının oranını biliyorsak, tamam mı? Ee, biz buradan X'i buluruz. Bu arada gençler X O ikinin molekül ağırlığı dediğimiz şey X artı otuz iki. Yani iki çarpı on altı. Bakın on altı oksijen atom kütlesi otuz iki. Şimdi bu kaça eşitmiş? Bakın biz bunları aynı anda bıraktığımızda bunlar A noktasında karşılaşıyorlarmış arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz bu bir birim geldiğinde bu iki birim geliyor. Biliyorsunuz alınan yol hızla doğru orantılı. O zaman C H dördün hızı X O ikinin hızının iki katı arkadaşlar. O zaman buna V dersek, V hızında gidiyorsa X O iki, C H dört iki V hızında gidiyor. Şunlar gitti. Her iki tarafın karesini alırsanız gençler on altı bölü x artı otuz iki eşittir bir bölü dört. X eşittir x artı otuz iki eşittir altmış dört. X eşittir otuz iki gelir buradan. Böyle bir soru da difüzyondan gelebilir arkadaşlar. Gençler koligatiften de böyle bir soru gelebilir. X C L iki tuzunu dört yüz gram saf suda çözüyoruz. otuz sekiz grammış kendisi. Ve elde edilen çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı yüz bir virgül elli altı derece. Ve bize kaynama noktası yükselmesini vermiş. Yükselme miktarı arkadaşlar, kim diye bir formülümüz var hatırlıyorsanız. Yükselme miktarı eşittir E, kaynama noktası sabiti çarpı iyon sayısı çarpı. Tabii bu iyon sayısı eğer bu moleküler değil de pardon iyonik değil de moleküler olsaydı bir olacaktı arkadaşlar. Ama tuz olduğu için iyon sayısına bakacağız. Yani iyon sayısı dediğimiz şey şu. X C L iki suya atıldığında kaç tane iyon veriyor? Tamam mı? bir mol atıldığında bak bir tane bundan, iki tane de bundan toplam üç iyonlu bir şey bu. Tamam mı?
Çarpı molalite. Bu da molalite. Şimdi biz kaynama noktası yükselme miktarını biliyoruz. Normalde saf suyun kaynama noktası yüz derece. E bu yüz bir virgül elli altı derece olduğuna göre yükselme miktarı kaç derece arkadaşlar? bir virgül elli altı derece eşittir. Kaynama noktasındaki yükselme e, sabiti sıfır virgül elli iki çarpı iyon sayımız üç çarpı buradan molaliteyi buluruz arkadaşlar. Molalite buradan bir molal gelir gençler. Değil mi? Aynen bir molal gelir. Ee, yani çözeltimizin molalitesi bir molalmiş. Peki molaliteyi nasıl hesaplıyorduk? Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücü kütlesi. Bak unutma, kilogram cinsinden. E bana zaten çözücü kütlesini vermiş. dört yüz gram su demiş. O zaman bunu kilograma çevirirsek sıfır virgül dört kilogram yapar. Demek ki çözünenin mol sayısı arkadaşlar sıfır virgül dört molmuş. Ve sıfır virgül dört molü de otuz sekiz grammış. O zaman bir molü kaç gramdır dediğimizde X C L ikinin e, molekül kütlesini bulmuş oluruz. O da arkadaşlar buradan e, gençler buradan doksan beş gram gelir. Şimdi doksan beş gram dediğimiz X artı iki C L. Buradan iki C L'yi C L yerine otuz beş buçuk yazarsanız arkadaşlar yetmiş bir yapar. E, doksan beşten yetmiş biri çıkardığınızda X'in atom kütlesi arkadaşlar ne kadar geliyor? yirmi dört gram geliyor. Tamam. Evet gençler, böyle hızlı hızlı bir şey çözmek istedim. Birkaç tane soru. Bunları bir tekrar mutlaka izleyin arkadaşlar. Bir bakın. Bu, bu tarz sorular gelebilir. Hepinize yarın A Y T'de başarılar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Unutmayın, bu sadece bir sınav. Hayatınızın gidişatını siz belirleyeceksiniz. Sınavlar değil. O yüzden o güzel canınızı sıkmayın. Üzülmeyin hiçbir şeye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.